Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. İ B B Sosyal Yardım Kartı limiti ne kadardır? İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından yardıma muhtaç kişilere yönelik olarak verilen kartlar, pek çok aileye derman olmaktadır. Kart limitleri ailenin gelir durumuna göre belirlenmektedir. Haberimizin detaylarına geçmeden önce videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Şimdi ayrıntılarına geçelim. Şu an için karta tanımlanabilecek olan üç adet limit bulunmaktadır. Bu limitler elli T L, yüz T L ve iki yüz T L olarak belirlenmiştir. Ancak kartta açılışa özel olarak tanımlanacak olan limit iki yüz T L olarak belirlenmiştir. İlk aydan sonra belediye tarafından size verilen limiti kullanmış olacaksınız. Vatandaşlarımız tarafından merak edilen konulardan bir tanesi de bu kartların hangi marketlerde geçerli olduğu sorusudur. Geçerli olan marketler: Şok, U C Z, Çağrı Market, Kim Market, Carrefour, Migros, Happy Center, Rammar mağazalarına giderek alışveriş yapabilirsiniz. İ B B Sosyal Yardım Kartı limit sorgulama işlemi nasıl yapılır? İ B B tarafından verilen yardım kartlarının limitleri için internet üzerinden sorgulama işlemi yapılması mümkün değildir. Hatta bunun için geliştirilmiş olan bir sistem de bulunmamaktadır. Limit sorgulaması yapmanın tek bir yöntemi bulunmaktadır. Bu yöntem de marketlere giderek alışveriş yaparken kasada bulunan kişiye kartta ne kadar limit olduğunu sormak olacaktır. Bu yöntem dışında kullanılan herhangi bir limit sorgulama yöntemi yoktur. Vatandaşlarımızın gerçekten yardıma ihtiyacı olup olmadığının tespiti derin bir araştırma neticesinde yapılmaktadır. Ancak İstanbul'un nüfusu kalabalık olduğundan dolayı başvuru yapan ailelerin sayısı oldukça fazladır. Bu kişilerin tespit edilmesi amacı ile görevlendirilen ekipler titiz bir çalışma yürütmektedir. Fakat sayı nedeniyle bazen bu durum gözden kaçabilmektedir. Özellikle geçen yıl bu kartlara ihtiyaç sahibi olmayan ailelerin de başvuru yaptığı bilinmektedir. Ancak belediye, yapılan başvurular neticesinde maddi durumunu tespit ettiği ve yardım için gerekli şartları taşıyan kişilere sosyal yardım kartı vermektedir. Bu kartlar ile anlaşmalı marketlerden alışverişlerinizi yapabilirsiniz. Eskiden kupon olarak verilen yardımlar şu an kartlar ile sağlanmaktadır. Kartınıza yüklenen limit dahilinde bu kartları kullanabilirsiniz. Haberimiz burada sona erdi. Nokta bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dahil yeni gelişmelerden ve sosyal yardım desteklerinden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz.
Hoşçakalın.